Çok metin kaldı. 30 saniye. Şu an Mostar sokaklarını geziyoruz. Sabah erken. Dün Mostar'a geldik. Prijevor'dan yola çıkıp. İşte güzel bir yolculuk oldu. Rahat bir yolculuk oldu aslında görece. Saraybosna'ya göre binalardaki kurşun izleri çok fazla, çok daha fazla. Köprüye geldik. Köprü çok kalabalıktı. Sokaklar çok kalabalıktı. O yüzden ertesi sabah hemen çıktık. Boşken fotoğraflarını çektik. Evet, hediyelik eşyamızı aldık, devam ediyoruz. Hediyelik eşya aldığımız yer hemen şeyin dibinde, köprünün dibinde. Bir öncesindeki dükkan adeta böyle 10 metrekarelik bir <laughs> müze gibi.
Küçük müze. Çok fazla antika eşya vardı.
Evet.
Antika silahlar, bıçaklar, yani hep bunun o kadar çok fazla şey vardı ki.
Süngüler.
Yani sanki adam herhalde <laughs> definecilik yapmış.
Şimdi Sniper Tower'dayız arkadaşlar. Normalde girişi yasak sanırım ama birileri merdiven koymuş. Bize işaret yaptılar böyle böyle diye. Biz de şimdi merdivenden gireceğiz.
Yani yasak değilse bile yani çok böyle hani tavsiye edilmiyor. Yani istenmiyor pek girilmesi ama hadi hayırlısı giriyoruz bakalım. Şimdi girdik.
Evet, <laughs> orada bir merdiven vardı orada.
Manzara gerçekten müthiş arkadaşlar. Şu anda bütün Mostar ayaklarımızın altında desek yeridir. Çünkü gerçekten alabildiğine bütün her yeri görüyorsunuz şu anda ve dört bir yandan görüyorsunuz.
Gerçekten keskin nişancıların neden burayı tercih ettiğini anlamak çok kolay şuranın tepesine çıkınca. Yani bir yandan çok ürpertici, trajedinin merkezi olan yerlerden bir tanesi. Hiç dokunulmamış ama bir yandan da hani insanlar biraz protest <coughs> olarak işte sanatını icra ediyor, grafiti sanatçıları falan. Bilmiyorum, beni çok etkiledi açıkçası. Hani gelirseniz bir yolunu bulun, buraya çıkın, grafitilere bir bakın. Yani buranın tarihini, o trajediyi hakikaten iyi kötü hissediyorsunuz bayağı bir.
Şimdi Park Zrinjevac diye bir yere geldik. Sniper Tower'dan sonra eğer dinlenmek isterseniz hemen yanı başında gelebilirsiniz buraya. Başka bir şey için daha geldik öyle diyelim. Bruce Lee amcamızın heykeli var parkta. Evet çocuk. <laughs>
Çocuk Bruce Lee ile sevişiyor.
Evet. O zaman bak
<laughs> Bunun burada ne işi var en ufak bir fikrimiz yok ama çok enteresan yani.
Evet. Evet. Şu anda Partizan Anıt Mezarı'na gireceğiz.
Buranın yapılış sebebi aslında İkinci Dünya Savaşı sırasında Nazi ve işte Nazi güçlerine destek veren faşist Hırvat kuvvetlerinden kurtarılmasına ithafen yapılıyor. Fakat işte yani pek fazla ilgilenmiyor burada hani şeyden sonra, özellikle iç savaştan sonra pek fazla ilgilenilmiyor. Bakımı falan yapılmıyormuş okuduğum kadarıyla. Ama aslında şehrin tarihi için oldukça önemli bir şey, bir yer.